Bugün Gebze'deki bir barınakta sebepsiz yere kedi ve köpeklerin canına kıyılması tüm ülkeyi derinden sarstı. Seren Serengil yetkililere ve barınak çalışanlarına ateş püskürdü, yapılanların cezasız kalmaması için ünlü isimden sosyal medya paylaşımları ardı ardına geldi. Seren Serengil canlı yayında sinir krizi geçirdi. Peki bu hayvanlar nasıl öldü? Seren Serengil onları nasıl suçüstü yakaladı? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gebze Belediyesi'ne ait hayvan rehabilitasyon merkezinde yaşanan korkunç olay ülke genelinde büyük yankı uyandırdı. Yaklaşık 50 kedi ve köpeğin ilaçlarla zehirlenerek öldürülmesi hayvanseverler ve toplumun vicdanını derinden yaraladı. Bu vahşetin ortaya çıkmasıyla birlikte sosyal medya adeta ayağa kalktı. İnsanların vicdanını sorgulatan bu olay binlerce kişi tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Özellikle ünlü isimler Hande Yener ve Seren Serengil, yaşanan bu ölümün takipçisi olmaktan bir an olsun vazgeçmedi. İki ünlü sanatçı, sosyal medya hesaplarından yaptıkları sert açıklamaların ardından geçtiğimiz saatlerde dayanamayarak Gebze'ye gitmek üzere yola çıktılar. Öldürülen masum canlar için adalet arayan Yener ve Serengil, Gebze'de toplanan kalabalığa dahil oldular. Orada buluşan hayvan hakları savunucuları ve duyarlı vatandaşlarla birlikte seslerini yükselttiler. Özellikle Hande Yener ve Seren Serengil'in bu konuda verdikleri mücadele sosyal medyada büyük ilgi gördü ve gündem oldu. Protestocuların talepleri arasında en dikkat çekenlerden biri ise Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün istifasıydı. Başkanın istifa etmesi gerektiğini dile getiren göstericiler, yaşanan bu korkunç katliamın hesabının sorulması gerektiğini vurguladılar. Eylem sırasında güvenlik güçleri yoğun önlemler aldı, ancak protestocular bu duruma da tepki gösterdi. Bir gösterici, çocuklar öldürülürken, istismara uğrarken, hayvanlar katledilirken neredeydiniz? Sözleriyle güvenlik güçlerinin müdahalesine dikkat çekti. Ayrıca öldürülen köpeklerin fotoğraflarının yer aldığı bir çelenk Gebze Belediyesi önüne bırakıldı. Bu sırada olayları görüntülemek isteyen basın mensuplarının güvenlik ekipleri tarafından engellenmeye çalışıldığı da gözlemlendi. Bu vahşetin ardından hayvan hakları savunucuları ve ünlüler yetkililerin hesap vermesi gerektiğini yüksek sesle dile getiriyorlar. Toplumun birçok kesiminde infiale yol açan bu olay, sorumluların bir an önce adalet önüne çıkarılması talebiyle büyümeye devam ediyor. Protesto eylemine katılan sanatçı Hande Yener yaptığı konuşmada, "Son 2 aydır insan olmaktan utanıyorum. Hayvan kelimesi benim için bir iltifattır. Aynı günde hem çocuk, hem kadın, hem hayvan öldürülüyor. Bunu mu hak ediyoruz biz?" diye konuştu.
Seren Serengil de Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'e, "Zinnur Bey, Allah korkun yok, bizden mi korkuyorsun? Allah'ın yok ki senin" diye seslendi. Belediye önündeki protestonun ardından yaşam hakkı savunucuları suç duyurusunda bulunmak için Gebze Adliyesi'ne yürüdü. Güvenlik önlemlerinin alındığı adliye binasına gelen vatandaşlar, toplu dilekçe vermelerinin engellenmesine de tepki gösterdi. Sohayko Derneği Başkanı Yasin Yılmaz, burada yaptığı konuşmada yaşam hakkı savunucuları ve tüm Türkiye yurttaşlarının şikayet hakkı elinden alınmış durumda. Bu canilerin Gebze Adalet Sarayı'ndaki vicdanlı hakim ve savcılar tarafından tutuklanmasını talep ediyoruz, diye konuştu. Gebze Belediyesi önünde toplanan hayvanseverler, AKP ve MHP'nin oylarıyla geçen yasama yılında TBMM'de hayvanlarla ilgili kanunun kabul edilmesine de tepki göstererek AKP halka hesap verecek, MHP halka hesap verecek sloganları attı. Serengil, bugün de magazin. Burada muhabirlerine konu hakkında konuştuğu bir röportaj verdi. Bir sürü cumhurbaşkanı geçti bu ülkeden. Osmanlı'da padişahlar geçti. Hiç kimse bu köpekleri toplamadı. Bu hükümet topluyor. Zihniyet, zihniyet diyen ünlü isim alınan bu kararları doğru bulmadığını dile getirdi. Gebze Belediyesi'ne ait sokak hayvanları rehabilitasyon merkezinde çöp torbaları içinde 30 köpek, 14 kedi ve bir karga ölü olarak bulundu. Rehabilitasyon merkezine gelen sunucu, şarkıcı Seren Serengil'de yaşanan olayın vahşet olduğunu belirterek şunları söyledi. Küçücük yavru köpekler, yavru kediler var. Bu bir vahşet. Neler hissedebiliriz? Türkiye'de 2000, 3000 belediye var. Bu belediyelerin sadece 200'ünde barınak var. Kocaeli Belediyesi ile görüştüm. Seren Hanım, kısırlaştırmayı da durdurduk çünkü kontenjan doldu. Artık köpek alamıyoruz. Alamadığımız için kısırlaştırma da yapamıyoruz diyorlar. Yapamadıkları için de öldürüyorlar. Bu kadar. Matematiği bu. Bütün Türkiye'nin köpekleri 200 tane barınağa sığamayacağına göre kısırlaştırma da şu anda durdurulmuş. Onların yaptığı bu iş işe yaramadı. Yaramadığı gibi bu hayvanların hangisi kuduz, hangisi insana saldırdı? Küçücük kediler, küçücük yavru köpekler var. O hayvanları öyle gören Seren Serengil sinir krizi geçirdi. Bu hayvanları öldürürken suçüstü yakaladık. Artık adalet istiyoruz dedi. Gebze Belediyesi'ne ait hayvan rehabilitasyon merkezinde yaşanan hayvan katliamı iddiaları gündemi sarsmaya devam ediyor. Olay yerindeki bir hayvan hakları savunucusu, Gebze Belediyesi çalışanlarının yeni çıkan bir yasa kapsamında bu hayvanları öldürdüklerini söylediklerini ifade etti. Bu şok edici açıklama, toplumda derin bir infiale yol açarken hayvan hakları savunucuları ve vatandaşlar yaşananlara sert tepki gösterdi.
Özellikle sosyal medyada olayla ilgili olarak yoğun bir bilgi ve tepki akışı oldu. Binlerce insan hayvanların maruz kaldığı bu vahşetin sorumlularının hesap vermesi gerektiğini dile getirdi. Olayın ardından AKP'li Gebze Belediyesi, Hayvan Rehabilitasyon Merkezi önünde poşetler içerisinde ölü halde bulunan kedi ve köpeklerle ilgili bir açıklama yaparak hayvan katliamı iddialarını reddetti. Belediye, sokaklardan cansız halde toplanan hayvanların çeşitli sebeplerle öldüğünü öne sürdü ve hayvanların zehirlenerek öldürüldüğü iddialarını yalanladı. Belediyenin yaptığı açıklamada ölmüş sokak hayvanlarıyla ilgili görüntüler kurumumuz tarafından kabul edilemez olarak değerlendirilmektedir. Konuyla ilgili hemen bir soruşturma başlatılmıştır. Olayla ilgisi olabilecek tüm yetkililer soruşturma tamamlanıncaya kadar açığa alınmıştır denildi. Ancak bu açıklama hayvan hakları savunucularını ve kamuoyunu tatmin etmekten oldukça uzak kaldı. Olay yerinde bulunan ve hayvan hakları mücadelesi veren kişiler belediyenin iddialarını yalanladı ve çalışanların kendilerine hayvanları yeni çıkan bir yasa kapsamında öldürdüklerini açıkça söylediklerini vurguladı. Ayrıca öldürülen hayvanların üzerlerinde herhangi bir hastalık belirtisinin bulunmadığını, bu nedenle belediyenin iddia ettiği gibi çeşitli sebeplerden ölmüş olamayacaklarını dile getirdiler. Keta Kontrol isimli ilacın birçok hayvanın kısa sürede can vermesine neden olduğu belirtilirken, olayın sorumlularının sadece açığa alınması hayvanseverler tarafından yeterli bir ceza olarak görülmüyor. Sosyal medyada geniş yankı bulan bu olay, yetkililerin hesap vermesi gerektiğini yüksek sesle dile getiren binlerce kişinin tepkisine yol açtı. Özellikle ünlü isimlerin de dahil olduğu bu protestolar, Gebze Belediyesi'nin bu konuda daha şeffaf ve sorumluluk sahibi bir tutum sergilemesi gerektiği çağrılarıyla büyümeye devam ediyor.